Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut işlemini anlatacağım. Nohut büyüsü yapıldığında kişilerin hakları bozulur ve birçok hakkı olumsuz olduğu için hiçbir iş rast gitmez. Ailevi olsun, işsel olsun. Bunun bozulması için yapılan bir işlemdir bu. Bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamıyla düzelecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen tüm kardeşlerimizin ücretsiz bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi Instagram'da ve TikTok'ta takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlemde size olumsuzluk getiren kişilerin saf dışı bırakılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu yaptığımız işlem size gelebilecek olan kişilerden zararları önler ve bu kişileri sizden uzaklaştırır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıtı toprağa gömüyorsunuz. Tabii bunu nasıl yapacaksınız? Önce ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yapmadan önce beni WhatsApp üzerinden mesaj gönderin. Ercüment Hocam, ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Önce bir yıldızname bakımınızı yapalım. Sorunun, problemin ne olduğunu bulalım. Ona göre yol alalım arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve gerekli olan bilgileri oradan benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.